Arkadaşlar merhaba. Burada tropikal bölge, garip garip hayvanlar var. İşte bunlardan bir tanesi bu. Şimdi ilk gördüğünüz zaman bunu salyangoz zannediyorsunuz. Ama bakın içinden ne çıkıyor. Hop, dur dur dur. Dur lan dur. Lan. Bakın bıraksam dalacak. Ama çok kötü ısırıyor yani. Dur dur, açık açık uzaktan. Dur. Bir şu gölgeyi bir kapatmayın.
Işığı.
Heh. Bakın arkadaşlar. Ya bir dur oğlum, bir dur, bir dur, acıyor ya.
Elini arkaya nasıl atıyor görüyor musun? Yengeçin farklı hali.
Yengeç bu bildiğiniz evrim geçirmiş salyangoz.
Sen
Dur oğlum, çok güçlü bir de. Lan bir dur.
Dur şöyle dursun yakından çekeyim şöyle.
Ve harbi lan oğlum acıyor lan.
Türkçe biliyor mu abi?
<laughs>
Ha, Türkçe biliyor mu lan dur diyor.
Azıcık benimle beraber çek. Aslında anlaştık biz bununla da ipnelik yapıyor, ısırmaya falan kalkıyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lan oğlum acıyor, bir dur. Dikenli dikenli. <laughs> Tamam.
gidiyor gidiyor.